İlk olarak Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Akademisi ile Kolombiya Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Diplomasi Akademisi arasında işbirliği mutabakat muhtırası Türkiye Dışişleri Bakanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu ve Kolombiya Dışişleri Bakanı Sayın Maria Angela Holguin Cuellar tarafından imzalanacaktır efendim. İkinci olarak Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Kolombiya Cumhuriyeti Hükümeti arasında hava ulaştırma anlaşması imzalanacaktır. Bu anlaşmanın imzalanması amacıyla Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım ve Kolombiya Dışişleri Bakanı Sayın Maria Angela Holguin Cuellar'ı davet ediyorum.